Sayın izleyiciler, Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi, Araştırmacı Gazetesi Süleyman Duran bugün Nevşehir ili Ürgüp ilçesi Demirtaş Köyü Muhtarı Ahmet Yıldırım ile röportaj yapacağız. Muhtarımız birinci dönem seçildi.
Evet.
İlçenin genç muhtarlarından da bir tanesi. Değil mi efendim?
Genciz.
Evet. Yaş kaç efendim?
<laughs> 44.
44.
Hı hı.
Sayın izleyiciler, aramızda 4 yaş var. Görüyorsunuz muhtarım nereden baksanız bir 32-33 yaşında ya gösteriyor ya göstermiyor.
Herhalde köyümüzün havasından suyundan olsa gerek.
Değil mi efendim?
Süleyman Bey.
Evet. Nevşehir'in de havası güzel sayın izleyiciler. İşte Kapadokya bölgesi yani dünyada da gezilip görülmesi gereken ilk yer diyoruz. Doğru mu efendim?
Ürgüp dünyada bir tane.
Evet. Başka Ürgüp yok sayın izleyiciler.
Başka bir yok.
Mutlaka gelip burayı ziyaret etmenizi istiyoruz. Bu güzel insanları, misafirperver, cana yakın Anadolu insanını görmenizi istiyoruz. Muhtarım, karşınıza aday çıktı mı efendim?
Çıkmadı.
Çıkmadı.
Tek
Ürgüp'te tek adaysız muhtar sayın izleyiciler. Kaç hane efendim burası?
30.
30 hane. Nüfus ne kadar?
100 civarı.
100 civar. Seçme sayımız?
70.
70.
Hı hı.
Sayın izleyiciler, ilk köye girdim. Baktım orada köy muhtarlığı o öğrencilerimiz için otobüs durağı yaptırmış. Genelde her köy duraklarına ben bakıyorum. İl Özel İdaresi yaptırmış. Burada ilk olarak gördüm köy tüzel kişiliği yaptırmış.
Evet.
Nasıl yaptırdık efendim?
Valla derneğimiz var. Dernek kurduk.
Evet.
Demirtaşköy Yardımlaşma Dayanışma Derneği diye. Onların destekleriyle yaptık Süleyman Bey.
Evet. Derneğimizi dışarı Türkiye'nin her yerinde yaşayan vatandaşlarımız katıldı mı? Üye mi? Kaç üyemiz var efendim?
Türkiye ve dünyanın her tarafından 120 tane falan üyemiz var fakat bundan sonra biz üye kabul etmiyoruz, bağış alıyoruz.
Dünyanın her tarafından. Evet. Bağış alıyorsun.
Ha, çok
Evet sayın izleyiciler, işte ben bu nüfusu az olan yerde dernek kurarak köyün gelişmesini sağlayan başta öncü olan Ahmet Yıldırım muhtarımıza çok teşekkür ediyoruz. Ben muhtar seçilmeden dernek kurdum diye. Doğru mu efendim?
tabii tabii adayken dernek kurdum.
Adayken dernek kuran bir arkadaşımız. Biz mutlak dernekler işte bir köyün veyahut da mahallenin gelişmesi için yarınlarımıza, gençlerimize, torunlarımıza daha iyi bir yerleşim yeri yaratmak için en güzel kurulan kuruluşlar. Doğru mu efendim?
Aynen öyle. Sivil toplum örgütleri, aynen öyle.
Evet, işte dedi muhtarım, dünyanın her yerinden şeyimiz var dedi.
STK'lar.
Bu röportajı da dünyanın her yerindeki Ürgüp Demirtaş köyüne nüfusuna kayıtlı bütün vatandaşlarımızı izleme şansı da sahipler.
İnşallah.
Evet, dünyanın arama motorunu atıyoruz. Evet muhtarım, altyapısı kanalizasyonu var mı Demirtaş'ın?
Var. Var.
Sokakların parke taşının yüzde kaçı tamamlandı?
%90'ı tamam.
%90'ı tamamlandı. İçme suyunda sıkıntı var mı?
Yok. Onda da yok.
Yok. Köy konağımız var. Tadilat yaptırıyorsunuz.
Burası köy konağıydı. Burayı imam evi veya misafirhane şeklinde tadilat yaptırdık.
Evet.
Eski köy okulumuz vardı. Eski köy okulumuzu köy konağı şekline getirdik. İnşaatımız devam ediyor.
Evet.
Aynı zamanda işte taziye evi gibi, düğün evi gibi, nişan, kına durumlarında aynen öyle.
Evet. Her türlü sosyal aktivitenin yapılacağı yer.
Çevre düzenlemesini yaptık. Çocuk kaymakamlığımız çocuk parkı verdi sağ olsunlar.
Okulumuzda öğretmen lojmanı vardı. Bu muhtarlığı burayı oraya taşıyacağız.
Çok güzel.
Sağlık evi ve muhtarlığı oraya taşıyacağız.
Evet.
Aynı zamanda çoban evi yaptık bir tane. Köyümüz hayvancı bir köy.
Evet. Evet.
Yani nüfusumuzun az olmasına rağmen kıyas köylere nispeten hepsinin yani 8-10 tanesinin toplamından daha fazla hayvan sayımız var.
Evet. Hayvan demişken sayın izleyiciler, Gıda ve Tarım Hayvancılık Bakanlığı kırsal köylerde yaşayan vatandaşlarımıza 30.000 TL hibe yardımı 18'de 40 yaş arasındaki genç çiftçilerimize bunu halka duyurdunuz mu efendim?
Genç 40 yaşının altındaki genç çiftçilere. Evet. Evet. Tabii tabii.
İşte dün itibariyle bugün
Yazısı genelgesi çıktı.
müracaatı başladı. Bugün Nevşehir İl Gıda Tarım Müdürümüz Ticaret Borsası toplantı salonunda bütün halka hitaben bu konuyu seminer düzenleyerek izah edecekler.
Evet.
Çünkü bu konu önemli sayın izleyiciler. Muhtarlara da çok büyük görev düşüyor. İl Gıda Tarım Müdürümüzü de ben tebrik etmek istiyorum. Çünkü bunu süreli sayın izleyiciler. 30 gün içerisinde müracaat ettin, bu yardımı aldın. Etmedin, bu fırsat elinden kaydı gitti. Onun için muhtara verilen her oyunda vebali var.
Evet.
Doğru mu efendim?
Aynen öyle.
Vatandaş mesela gider Nevşehir'de yaşar, Kayseri orada yakın, Kayseri'de yaşar, Niğde'de yaşar veya Ankara'da yaşar. Maddi sıkıntı yaşıyor genelde büyük şehirlerde. Asgari ücretten de çalışsa ne olacak? Gelip köyüne geri dönüş yapacak.
Aynen öyle. Zaten Süleyman Bey, vatandaşımız bizim köye gelsin, köyde hayvancılık yapsın diye biz köyden 3 kilometre uzaktaki meramıza geçen sene su götürdük. İl Tarım destekli.
Çok güzel. Evet.
Sağ olsunlar. Kaymakamlığımız o konuda büyük destek verdi. Özel idare büyük destek verdi. 3 kilometre ötede şimdi meramızın ortasında 15 metre uzunluğunda müthiş bir havuzumuz oldu. Sulama havuzumuz. Hayvanlarımız suya kavuştular.
Evet. Çok güzel.
Ayrıca dağda olan besleyici arkadaşlarımız var. Onlar kışın 12 ay orada kalıyorlar. Rahat gelsinler diye.
Evet.
Zaten şimdi çıkarken de görürsünüz de bir dağ yoluna parke döşedik.
Dağ yoluna park edin.
Dağ yoluna parke döşedik.
Evet, örnek ilk olarak sayın izleyiciler. Türkiye'de örnek ilk. Birçok yerde vatandaşlarımız dağ yolunun asfalt yapılmasını istiyor. Stabilizesinin her yıl mesela greyderle düzelmesini istiyor. Ancak buradaki arkadaşımız ne yapmış?
Evet.
Parke taşı döşetmiş.
Yani yeter ki vatandaşımız köyüne geri dönsün, köyde ikamet etsin ve aynen öyle.
Hizmetin olduğunu görsün. Doğru mu efendim?
İşin ilginç tarafı Süleyman Bey, şimdi bizim köyümüzde satlık bir tane arsamız yok, satlık bir tane evimiz yok.
Evet, çok güzel.
Yani herkes elhamdülillah geriye bir dönüş başladı. Yani eski evi varsa da insanlar tadilat ettiriyorlar.
Evet.
En azından yazları dahi olsa gelip kalıyorlar.
Evet. Artı muhtarımız işte ön sohbetimizde Avrupa'yı görmüş bir arkadaşımız.
Evet, 11 sene İspanya'da bulundum.
7 yıl, 11 sene.
Türk Büyükelçiliğinde çalıştım.
Evet.
Oradaki birikimlerimizi köyümüze aktarmaya çalışıyoruz. <laughs>
Evet, işte gördüğünüz yani mutlaka eğitim şart sayın izleyiciler. İnsanlar değişik illeri, ilçeleri, ülkeleri görerek oradaki hizmetleri gelip kendi köyünde de uygulayabilirler. Doğru mu efendim?
Tabii tabii. Çünkü
Onun için bilgi her zaman çok önemli. Hizmet nasıl, nereden alınır mutlak önemli. Onun için her zaman ben röportajlarda vatandaşlara sesleniyorum. Muhtar seçeceğiniz zaman sizi en iyi temsil edecek kişiyi muhtar seçin diyoruz.
evet, aynen öyle.
Doğru mu efendim? Burada da işte adaysız Ahmet Yıldırım muhtarımız seçilmiş. Evet. Daha önce hiç adaysız muhtar seçildi mi köyde efendim? Bir hatırlıyor musunuz? 44 yaşındasınız.
Bizim köyde genelde öyle olur.
Genelde adaysız mı?
Genelde öyle olur. Yani benden önceki yerlisi.
Evet. Kökenimiz de buranın yerlisi miyiz efendim? Göçmen falan değil değil mi efendim?
Değil değil yerlisi.
Evet. Evet muhtarım. Su parası topluyor musunuz?
Topluyorum.
Topluyorsunuz. Motor pompla mı çekiliyor içme suyu?
Evet, evet.
Ne kadar topluyorsunuz litre başı, ton başına?
Ton başı 1,5 lira.
1,5 lira.
Hı hı.
Elektrik ücreti ne kadar geliyor aylık? Yaz kış değişir o.
Yazla kış değişir. Mesela yazın Ağustos'ta 700-800 lira ödediğimiz oluyor.
Sorun yok değil mi? Toplayabiliyoruz. Halk buna katılıyor.
Yok yok.
Çünkü maddi durum iyi yani.
Biz de
Hayvancılık iyi sayın izleyiciler. Yani ben bütün bu büyük şehirlerde zor geçim derdi yaşayan vatandaşlarımızı kendi doğup büyüdüğü köylere ben dönmesini istiyorum.
evet.
Hayvancılıkta gerçekten güzel para var. İşte kurbanda gidiyoruz. 1000 liradan aşağı çok nadir hayvan buluyoruz. Doğru mu efendim?
Evet, aynen öyle.
Şimdi mesela ben sordum, 300 liraya satılıyor kurbana yetişecek hayvanlar. Yani 600-700 lira gibi bir kar marjı var. Çok güzel. Zaten doğada yayılıyor. Doğru mu efendim? Yaz aylarında.
Tabii tabii. Meramız çok güzel.
Merası da güzel. Onun için işte bu Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığı'nın 18 ile 40 yaş arasındaki vatandaşlarımıza vermiş olduğu bu hibeyi kaçırmamanızı öneriyorum.
Hayvancılar çok uygun.
Doğru mu efendim?
Evet, evet.
Evet.
Aynen öyle.
Evet muhtarım. Bir de muhtarların aylık ödenekleri yükseltildi. 3 asgari ücret seviyesine yükseltildi.
Hı hı.
Yeterli mi efendim? Sosyal güvenlik primlerini devlet yatırıyor mu?
Primlerimizi devlet yatırmıyor.
Evet.
Yatırırsa iyi olur. Aylık ücretler de iyi tabii yani öncekine nispeten güzel.
Evet. İyi oldu. Biz de işte Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesi olarak muhtarların hep sesini duyurduk sayın izleyiciler.
İyi oldu.
Türkiye'nin seçilen en genç muhtarı bu muhtarların SSK primlerini devlet yatırmalı dedi. Neden devlet yatırmalı? Çünkü muhtar arkadaşlarımız halk oyuyla seçiliyor. Seçilmiş yöneticiler 657'ye tabi gösteriliyor. Belediye Başkanı, Milletvekili ve Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan da halk oyuyla seçilen ilk Cumhurbaşkanımız sağ olsun her hafta Beştepe'de muhtarlarımıza toplantı da yapıyor. Doğru mu efendim?
Evet.
Muhtarlarımız sorunlarını, dertlerini dinliyor. Bu SSK konusu da önümüzdeki günlerde çözüleceğini buradan tüm muhtarlara ben müjde vermek istiyorum. Daha önce 30-40 yıl, 51 yıl muhtarlık yapan arkadaşlara muhtarların aylık ödenekleri asgari ücret seviyesine yükselecek sözünü vermiştik.
Hiçbir muhtarımız, o eski muhtarlarımız bize inanmadılar. Ancak biz kesinlikle olacağını ben belirttim. Hep röportajlarımda da yazımda da işte sağ olsun AK Parti hükümeti iki defa muhtarların maaşını bir %100 artırdı. Bir de bu %40 civarında Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu 1 Kasım seçimlerinde arttırdı.
Evet.
Burada hem biz sözümüzde durmuş olduk hem de bizim ses ve muhtarların sesini ve muhtarların sesini duyuran Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesinin sesine kulak verdiği için Sayın Başbakanımız Ahmet Davutoğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a muhtarlarımıza sahip çıktığı için, muhtarlarımıza bir saygınlık getirdiği için çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Muhtarım, ekleyeceğiniz bir konu var mı?
Yok, geldiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, biz de size çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'de Muhtarların Sesi gazetesine röportaj verdiğiniz için başarılarınızın devamı diliyoruz.
Teşekkür ederim.